Let's get fucking crazy!
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni Nesil Oyuncu kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere LFS'de Şahin modu nasıl yapılır arkadaşlar, onu göstereceğim. Dün Murat 31 modu yapmıştık. Bugün LFS'de Şahin modu yapacağız arkadaşlar. Facebook'tan bir tane tanıdığım kişi Şahin modu istemişti. Ben de o yüzden Şahin modu yapacağım arkadaşlar. İlk öncelikle buraya LFS mod Şahin yazıyoruz. Ve Tofaş Şahin LFS mod Türkiye'ye tıklıyoruz. Ben bu modu beğendiğim için bunu yapacağım arkadaşlar. Şurada gördüğünüz Download tuşuna tıklıyoruz. Ve burada Yandex indirme şeyini gönderiyor. Burada indiriyoruz. Evet arkadaşlar, indirdiğimiz program indi. Şimdi LFS'ye gelip sağ tıklıyoruz. Özelliklere gelip dosya konumunu aç diyoruz. Ve burada data diyor arkadaşlar. Data'ya tıklıyoruz. İlk önce buraya DDS yazıyoruz. Skin DDS'ye buradaki DDS'deki şeyleri kopyalayıp böyle kopyalayıp buraya atıyoruz arkadaşlar. Sonra bunu attıktan sonra bir daha geri çıkıyoruz. Ve buradaki DDS'yi giriyoruz. Buradaki Şahin yamasını da atıyoruz. Ve son olarak buraya V yazıyoruz. V yazıyoruz. Sonra buraya geliyoruz. Buradaki V'ye tıklayıp buradaki şeyi buraya atıyoruz. Ve modumuz olmuştur arkadaşlar. Şimdi oyunumuza geçelim. Tek kişili oyun diyoruz. Tek kişili oyun. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar, Şahin'imiz hazır bir durumda. Bakın arkadaşlar, Şahin yamasını yaptık. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar yandaki şeyde çalışıyor, hız göstergesi. Arkadaşlar kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.